Yaklaşık 2021 yılından itibaren Kalehisar Arkeolojik Ören Yeri'nde uzman sanat tarihçi olarak görev almaktayım. Burada hem arazide çalışıyoruz hem de seramik çizimlerini yapmaktayız. Aynı zamanda Alaca Mahmudiye köylüyüm. Onun için buranın benim için manevi değeri de çok yüksek. Burada olmaktan ve ekip arkadaşlarımla beraber çalışmaktan mutluluk duyuyorum. Aynı zamanda bu çalışmalarımız hem Çorum için hem de sanat tarihi açısından da geleceğimizi genç kuşaklara aktarmak ve tarihimizi yaşatmak açısından da oldukça önemli.
Profesör Doktor Mustafa Kemal Şahin hocama bize bu fırsatı daha öğrenciyken tanıdığı için çok teşekkür ediyorum. Burada her alandan diğer hocalarımla da beraber çalışma ve tanışma fırsatı bulduğum için de çok mutluyum.
Bu alanda yaklaşık 3 yıldır Erkut hocamla beraber çıkan hayvan kemiklerinin detaylı incelemesini yapıyoruz. Buradan da bu imkanı sunduğu için Mustafa hocamıza teşekkür ediyorum.
Tez konum olarak bu yıl 2025 yılı Kalehisar seramiklerini Mustafa Hocam'la ve bu güzel ekiple çalıştığım için çok mutluyum. Umarım sonuçta da ortaya güzel bir tez çıkaracağımı düşünüyorum. Hem Anadolu Selçuklu dönemine hem Kalehisar kazısını tanıtma amaçlı güzel bir tez yazacağımı düşünüyorum.
Kalehisar kazı çalışmalarına ilk defa 2025 döneminde katıldım. Kalehisar Anadolu Selçuklu için önemli bir kent. Biz de bu önemli kenti gün yüzüne çıkarmak istiyoruz. Hem de ülkemiz için kültürel anlamda katkı sağlamak istiyoruz.